Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma kanalıma videoma arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P K X D'de daha önce hiç yapmadığım bir içerik çekiyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gözlüğümü de taktım gördüğünüz gibi şu şekilde ve sinsi bir şekilde giyindim. Bugün arkadaşlar arkadaşlarımı takip edeceğim, çevrimiçi olanları. Ve eğer yakalanırsam arkadaşlar arkadaşıma güzel bir hediye vereceğim. İnşallah yakalanmam. O zaman videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar şimdi yanlış yere girdim bu arada. Şimdi arkadaşlar arkadaşlık yerine girelim. Şu kadar kişi çevrimiçi. Mesela ben X X Duru'ya gidelim. Bu arada arkadaşlar artık arkadaşınızın üstüne gidiyorsunuz. Bunun için şey olabilir biraz. Mesela takas yerinde de olabilir şu an. Bilmiyorum ki nerede. Aa, nereden tahmin ettim? Evet arkadaşlar şimdi şöyle. Ya ben niye dans ediyorum ya, manyak mıyım? Evet şu şekilde oturalım. Ya belli edecek ya. X X Duru şu an hareket etmiyor. Dur ben başka bir yere geçeyim. Ee, hiçbir şey yapmadığı için başka bir dünyaya ışınlanacağım. Ya başka birisine, Amber'e ışınlanalım. Hadi bakalım. Dın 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 dın. Amber buradaymış. Arkadaşlar ben bu hortumu biliyorum. Bu hortumda bayağı büyük gizemler var. Hepsini çözdüm ben. Onun da bir videosunu yapabilirim isterseniz. Şimdi arkadaşlar bu arada artık hiç hiçbir arkadaşım beni tanımıyor. Çünkü adımı değiştirdim. Onun için bence iyi. Şimdi arkadaşlar şurada Amber var gördüğünüz gibi. İşte onu takip ediyorum. Şimdi de aa! Evet arkadaşlar şimdi e, Amber nereye gitti bilmiyorum. Bakalım. Eğer arkadaşlar bu içerik e, sevilirse devam edeceğim bu içeriğe. Amber nerede? Şöyle tanınmayan birisiymiş gibi davranalım. Amber'i bulamadım. Hey. Bu arada arkadaşlar yeni bir balık gelmiş. Ya ben bunu da takip etmeyeceğim ya. Ortalıktan kayboluyor. Ha, Party Girl diye bir stream oldu. Onu takip edeceğim. Evet.
Bu sizin içindi. Neyse. Şimdi devam edelim. Uf, okuldaymış. İnşallah sınıfta mı? Değil. Müdürün odasında da değil. Büyük ihtimalle buradadır zaten. Evet. Ve hareket ediyor. Oh my god. Ya benim şu kanatlarım çok şey yapıyor ya. Belli ediyor. Çıkart. Arkadaşlar gözlüğüm çok sinsi. Evet arkadaşlar, gülücük işareti atıyor. İnşallah yakalanmam bu arada. Arkadaşlar şurada Pretty Girl var ya. İşte onu takip ediyorum. Ee, şu anda galiba takasta. Kanalıma abone oluyor birisi. Kim o? Hoka Gamer. Bakarım sonra. Çıkayım mı? Çıkarsam bu arada kaybederim. Uf. Şu kızın çok güzel bir şey var. Sonya. Şimdi ben Sonya'ya attım arkadaşlar. Paylaşımcı ayıcık hadi. Payla Paylaşımcı ayıcık. Dırıdıdın. Yeni gelen diyor ya. Oo, birisi taşıyor onu kucağında. Gördünüz mü? Ama indirdi şu an. İnşallah görmüşsünüzdür. İyi ki kaçırmadım orayı arkadaşlar. Gördü mü acaba beni? Oha, poli şey. Pretty girl. Şu an hareket etmiyor. Ya bir şey diyor. Bir şey diyor, bir şey diyor, bir şey diyor, bir şey diyor. Hadi bakalım. Var mı? Evet, şu an takas yapıyor. Büyük ihtimalle. Şimşek Pegasus. Yani Pamsis de istersen. Evet arkadaşlar, Şimşek Pegasus diyor. Yani bir de Pamsis de istersen botu da verelim efendime söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, e, şimdi Pretty Girl şu an telefonuna bakıyor. Kurami kedisini çıkardı. Evet arkadaşlar. Oha, geliyor geliyor. Müdürün odasına saklandım. Şu şekildeyim. Yani arkadaşlar inşallah müdürün odasına girmez. Biri mi geldi demin? İnşallah Pretty Girl değildir o.
Ay Pretty Girl. Görmedi. Görmedi bu arada Pretty Girl. Eyvah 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 eyvah. Pretty Girl içeri girdi ama beni görmedi. Ee, görseydi e, yani arkadaşıyım ya, hani merhaba dener, derdi en azından. En azından bir emoji falan atardı. Ama görmediği için bir şey yapmadı. Yemekhanede mi? Evet, yemekhanede. Ha, Abdullah Kadir amca. Muhammed amca ya. Şu an ben arkadaşımı takip ediyorum da Muhammed amca. O inşallah görmemiştir. <gasps> Düşündüğü şeyi yapıyor. Eyvah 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 eyvah. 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 Peşimden gelirdi eğer görseydi. Görseydi peşimden gel. Arkadaşlıktan çıkartalım. Zaten çok yakın arkadaşım değil diye hatırlıyorum. Bitirdim arkadaşlığımı. Arkadaş diyor hala. Alo, kiminle görüşüyorum? Tanımadı beni. Şu an e, tanınmayan birisi gibi davranıyorum. Çünkü zaten arkadaşlıktan da çıkarım, bence anlamaz. Evet, kitap okuyormuş gibi yapıyorum. Normalde şuradaki kızı takip ediyorum arkadaşlar. Üstüne tıklayabilirsem hatta kalemle çizeyim. Ay yanlış yaptım. Pretty Girl işte. Arkadaş diyor ya hala. Allah Allah. Ne arkadaş deyip duruyorsun ya. Evet, böyle takip edeceğim arkadaşlar. Ama bundan sonra bir yere giderse şey yapamayacağım, ışınlanamayacağım. O nasıl olacak? İnşallah gitmez buradan. Buradan mı gitti? Pretty Girl. Pretty Girl nerede ya? Gitti galiba.
Gitti arkadaşlar. Neyse o zaman biz de başka birisini takip ederiz. Esle'yi mi takip edelim? Ha, Cool, Cool Capibara'yı takip edelim. Allah P K X'de kim ya? Neyse. Bir güneş parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten. Oh, Cool Capibara. Cool Capibara. Cool Capibara gelme. Avsın oyunda P K X'de T V. Merhaba. Oo. Merhaba dedi. Merhaba. İki dakika takas yapalım arkadaşlar. Teşekkürler. <clears throat> Tanımıyorsun ki, var mı? Bir küçük ayıcık varmış. Bende, bende yok ama dur ama bu var. Bak. Bende bu var. Ama yapamam. Ama yapamam. Yapamam. Başka bir sadık dost istiyorum. Başka. Başka, başka, başka. Başka bir sadık dost istiyorum. Ee, var mı yazacağım. Var mı? Var mı? Pam. Ay, papan dedim. Pams. Pams, Pams. Boto. Var mı? Var mı? Pams, Boto. Sorun değil yazacağım. Sorun değil. Sorun değil. Kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. Kocaman, kocaman sarılıyorum ve kaçıyorum. Aha, gördü. Ya of. Takas yapacağım diye şey oldu. Tamam, takas isteği attım. Ne versem hediye ki? O kadar güzel bir şey vermem şimdi. Tamam. Sana bir hediyem var. Sana bir hediyem var. Oha, hayır. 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 Üzgünüm. Ama bak şimdi. Hadi bunu hediye edeyim. Hadi kız, hadi kız, hadi kız, hadi kız.
Güneş parlar bazen. Ama şimdi arkadaşlar hediyemi verdim. Mesela ben e, daha kötü yaptım yani. Pardon, ben daha güzel verdim, o daha kötü verdi mesela. Hani hayat şişirtir hep zaten. Ben gittim ay derken ay yanlış şeye baktım. Güneş var şey şey efsane bir ev hayvanı istiyorum diyor. Okey. Shut up. Nacho. Bir bir say Nacho. Nacho. Biraz takas içeriği gibi oldu bu. Neyse arkadaşlar hadi. Şimdi takasa dönsün bu video. Eğer arkadaşlar e, bu video sevilirse e, bu videonun devamını bu sefer çekeceğim ve bu sefer başka bir içerik yapmayacağım. Mesela e, şey arkadaşlar mesela şey e, hani biz bu videodan ne yaptık arkadaşlar? E, challenge olan arkadaşlarımı takip ettim ve e, şey yaptık. E, eğer beni e, gördülerse onlara hediyelerini verdik. Tamam. Şimdi e, ne yapsak? Takas yapacaktık. Şimdi e, parti yerine gidiyoruz arkadaşlar. The Mochi'ye gidelim. Olmadı ya. Bakıyorum şu parti şeylerinden. Ay güzel saçım nasıl olmuş? Ördüm. Biraz küçük de olsa saçım, kısa da olsa yine de ölebilecek kadar uzun. Rusya. Şaşırdım. Velix'i takas mı? Velix'i takas parti yapıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle herkes orada şu anda. Neyse. Partiye gidiyoruz arkadaşlar. Yani arkadaşlar bazen yorumlarımda çok linç görüyorum. Aşırı linç görüyorum. Ama çok umursamıyorum arkadaşlar, biliyor musunuz? Bebek de ofisi var. Ben beşinci seviyesini versem sen bana bebek verir misin? Aa, bu arada ben günlük ödüllerimi almamışım. Hemen alalım birlikte. Bu ne be? Tamam hadi şuna iki tane çevirelim. Arkadaşlar ben de sürekli buradan yirmi beş elmas çıkıyor. Sürekli ama. Şimdi çıkmadı. Bakın hip hopçu tavşan çıkıyordu az kalsın ama. Ben kaybettim ben. Çantamda, saçlarımda bir güneş parlar. Bugün şansıma çıkmadı. Şanssızlığıma, şansıma dedim.
Yeşil ayıcığı var. Ya ne olursun kabul et Turga. Neşeli ayıcık istiyorum. Çok tatlı. Ben bunu yerim. Bu arada bir şey diyeceğim mi? Bebek e, neşeli ayıcık e, Pumps'tan daha tatlı gibi görünüyor. Ya benim gözümde. Ama bebek. Bebeği diyorum ben. Arkadaşlar dur bir, dur bir, dur bir. Ben köpek iti istemeyeceğim bu arada arkadaşlar. Tabi verirse Dolphy'ye karşı. Ee, şimdi neşeli ayıcık, neşe, neşeli, neşeli ayıcık. Lütfen. Nasıl? Gördüm. Nasıl? Nasıl? Ben? He, sattım diyor. Tamam. Ya arkadaşlar çok beğenmiştim. Kime verdi acaba onu? Acaba onu kime verdi? Çıkarsın da görelim ya. Ben bebek neşeli oyuncuk istiyorum. Giderken sabrettim ben. Sandığımda, saçlarımda bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken. Birisinin neşeli ayıcığı var. Bebek hem de. Ya iç içe görünüyorsunuz ya. Heh. Dalinx'te, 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 Dalinx'te. Hayır Dalinx'te. Ne olur. Dalinx'te gitme. Gitme Dalinx'te ne olur. Heh, gitmedi. Teşekkür ederim. Den sabrettim ben. Sandığımda saçlarım. Ha, o bana attı zaten. Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay derken. Hayır sadece neşeli ayıcık. Ya neşeli ayıcık. Ya neşeli ayıcık. Ya aha. Lütfen. Gittim. Binek dolfi verseydim verir miydi acaba? Bence verirdi ama vermem ben dolfimi. Ya tüm ayıcıklı olanlar gitti ya. Bıktım. Arkadaşlar bu gerçek Velix takası mı? Durun ben şimdi size. Aa, bir saatte. Aa, plegi var. Pleg aslında isterim. Güzel bir hayvan. Evet, çok güzel.
Bir güneş parlar bazen, hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay giderken. Bir de veriyormuş. Tamam, hayır istemiyorum. Şimdi evet, benim bir sürü ayıcığım olsun istiyorum ama yok. Arkadaşlar şu gerçek Velix'i takas mı? Ben şifresini bilmiyorum Velix'i takasın da. Gerçek Velix'i takassa siz çok şanslısınız şu anda. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ay giderken hiç umudum. Arkadaşlar bana ne olur editler yapın ya. Ben editler izlerken çok memnun oluyorum. Mesela arkadaşlar e, siz bana edit yaptığınızda ben o kadar çok mutlu olurum ki. Ama yani yapmak da zorunda değilsiniz tabii ki. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben Evet arkadaşlar şimdi e, uh, oh my god. Neyse arkadaşlar e, benim bugünkü videom bu kadardı. Eğer arkadaşlarımı, çevrimiçi olan arkadaşlarımı takip edip eğer onlar beni bulduysa e, şey yapmamı, e, hediyeler vermemi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. E, sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.